Merabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle çok güzel bir video paylaşacağız. Bu arada polarımızı da giydik arkadaşlar. Aman diyelim. Havanın böyle aldatıcı sıcağına aldanıp da sakın montumuzu, üstümüzü falan çıkarmayalım. Yoksa bir anda çarpabilir. Dikkatli olmamız gerekir. Evet. Ee, bu arada yeni bir fon müzik bulduk. Umarım telif yemeyiz. Böyle bir video yapma kararı aldık. Güzel, ben seviyorum. Rahatlatıyor. Bu tür ney sesi falan. Arada dinlerim. Su sesi vesaire. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu tabii ki özlü söz ezberleme. Sizin çok sevdiğiniz özlü sözlerimizden yine bir tanesini ezberleyeceğiz. Ben kalemimi aldım. Defterim de burada. Bunu yazıp ezberleyeceğiz arkadaşlar. Neymiş özlü sözümüz? Arkadaşlar çok önemli bir mesele. Yani neredeyse hepimizde olduğunu düşündüğüm ama olmasını da istemediğim, öyle de düşünmek istemediğim bir şey. Yalnız bu bizim genlerimize var. Ben bunu biraz araştırdım. Genlerimizde varmış. Öyle diyorlar yani. Tam emin olmamakla beraber. Tembellik arkadaşlar. İki çocuklu bir anadır. Kızının adı açlık, oğlunun adı hırsızlıktır. Victor Hugo paylaşmış bunu. Şimdi arkadaşlar bu tembellik zamanında bize sağ olsun atalarımızdan miras kalmış. Yani kişilerin açıklamasına göre. Zamanında bizim atalarımız ne yapıyorlarmış? Mağaradan çıkmıyorlarmış. Mağarada yaşıyorlarmış. Sadece gerekli olan ihtiyaçlarını, gıdalarını, işte tuvalet ihtiyaçlarını gidermek için dışarıya çıkıyorlarmış. Bunun harici bir dışarı çıkım olayı söz konusu değilmiş. Ve tabii yani spor yapayım, ekstra işte kitap okuyayım, efendime söyleyeyim, işe gideyim, sabah sekiz akşam altı çalışayım. Böyle bir olay söz konusu olmadığı için haliyle yemek dışında çıkılmadığı için e, bizde de e, ilk insanda olduğu gibi, hani ilk insanda olduğu gibi bir yaşantı söz konusu. Yani mağara adamı, adamlığı, adamlığını yaşıyoruz. Hani sadece günlük gıdanı temin etmek için çıkıyorsan, o gıdanı temin ediyorsan, hani bildiğin mağara adamı gibi yaşıyorsun. Geninde var bu senin. Ve bunu kırmak ekstra bir şeydir arkadaşlar. Hani ekstra kitap okumak, zamanda kitap mı vardı mağarada? Mağarada kitap mı okunuyordu? Yok. O yüzden arkadaşlar bunu kırmak kolay değildir. Değildir. Ama böyle bir algıda yaratmak istemiyorum. Zor olan bir şey yoktur inan. İnsan inançla yaparsa olmazlar olur arkadaşlar. Ve ben böyle düşündüğüm için size diyorum ki tembellik iki çocuklu bir anadır. Kızının adı açlık, oğlunun adı hırsızlıktır. Yani bu ne demek arkadaşlar?
Biz tembel olduğumuzda açlık ile sınanırız. Aç kalırız. Çalışmazsan aç kalırsın. Mağara adamı en azından gidermiş, etini avlarmış, yermiş, balık avlarmış vesaire. Açlık ile terbiye olursun. Oğlunun adı da hırsızlık. Ne olur arkadaşım? Gidersin, eğer çalışmazsan bir başkasının hakkına tecavüz edersin. Onun malını, onun gıdasını çalarsın. Ya hırsızlığa götürür ya da açlığa. İkisinden de bizlerin muzdarip olmamamız için, alıkonulmamız için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Elimizden geldiği kadar kendimize telkinde bulunmamız gerekiyor. Ben çalışkanım zaten. Ben tembel değilim ki. Ben zaten çalışkanım. Bunu kendimize göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çaba göstermemiz gerekiyor. Direnmemiz gerekiyor. Savaşmamız gerekiyor. Savaşmadan bu hayatta hiçbir şeye sahip olunmuyor. Yani elimizden geldiği kadar tembelliğin gerçekten insana çok büyük bir zararın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tembeller, tembellerin günü yarındır diyor. Bak, çok güzel bir söz daha. Tembellerin günü yarındır. Yani ne, neden yarındır? Çünkü hiçbir zaman yapmayacağı için hep yarın yapacağım der. Yarın yapacağım, yarın yapacağım, yarın yapacağım. O gün hiç gelmez. Tembellerin günü yarındır. Bu da başka bir söz. Arkadaşlar bu hafta bu tembellik konusuna çok değineceğiz. Çünkü böyle yataktan kalkacaksın, kalkamıyorsun. Üstünde bir rehavet oluyor. Harekete geçemiyorsun. Bir şey yapmak istiyorsun, bir türlü o şeyi yapamıyorsun. Ama yapmalısın, biliyorsun. Peki orada ne yapacağız arkadaşlar? Yine telkini kullanacağız. Yine kendimize telkin yapacağız. Tembellik iki çocuklu bir anadır Abdullah. Kızının adı açlık, oğlunun adı hırsızlıktır. Sen açlığa mı düşmek istiyorsun? Hırsızlığa mı düşmek istiyorsun? Hayır, düşmek istemiyorum. O zaman kalk ve çalış. Kalk ve elindekilerle yapman gerekeni yap. Elinde hangi imkanlar varsa onlarla yapman gerekeni yap. Dinimizde de tembellik yoktur. Çalışmak neredeyse ahiretle eşdeğer tutulmuştur. Çalışmak neredeyse insana o yolda ölse helal rızkını kazanma noktasında cenneti Allahü Teala ona verir, şehitler makamına erer buyuruyor diyor. Yani bir insan çalışarak helal rızkını temin ederken, ailesinin rızkını temin ederken ölse şehitlerden yazarım buyuruyor. Mesela İslami konuda pek hani şimdi fetva haddime değil de hani bildiğim kadarıyla, benim de öğrendiğim kadarıyla ehl-i sünnet hocalardan. İslam'da da bu böyledir. İslam'da da çalışmanın yeri çok büyüktür. İnşirah suresinde bir ayette buyurmaz mı Allahü Teala?
Boş kaldığınız zaman kalkın yine bir iş ile yorulun, oturmayın. Yoruldun, yoruldun, boş kaldın, yoruldun. Tekrar kalk bir işle yine uğraş der. İnşirah suresi açıp bakabilirsiniz. Ayette de bunu söyler. O yüzden arkadaşlar bizim ne der? Kişinin çalıştığından başkası kendine yoktur buyuruyor. Çalışmak kişinin neyidir? Azığıdır. Onu değerli kılandır. Bir insan çalışmadığı zaman kendi gözünde de, kendi bünyesinde de, bütün insanların nazarında da evvelallah onun nazarında da değersizleşir. E şimdi çalıştığım iş bana para getirmiyor. Hiçbir iş başladığında para getirmez zaten. Sen başla. Bir adım at. Bir adım at. Devamı illaki gelir. Biz de bu kanalı açtığımızda bir para beklentimiz yoktu. Hala da yok. Hala da yok. Ama kazanıyorsun. Bir şekilde bilgi kazanıyorsun. Zamanla da zaten daha da büyüyüp e, yükseleceğine ben inanıyorum. Ama hiçbir zaman maddi olarak başlama arkadaş. Bir işe başla. Maddeler seni alıkoymasın o işe başlamaktan. Bu tembellerin bahanesidir. Ataletin bahanesidir. Niye? Bende de var. Ben de biliyorum o yüzden. Ben de mesela bir işe yöneleceğim. Bir iş yapacağım. Aman diyorum ya boş versene, para mı kazandıracak? Arkadaş para kazandırmayacak da o zaman hiçbir şeye para kazandırmayacak. E yapmayalım mı şimdi yani, kitap okumayalım mı? Kendimizi geliştirmeyelim mi? Genel kültür sahibi olmayalım mı? Yarın öbür gün bir ortama gittiğin zaman o ortamda insanlar bir milyon tane mesele konuştuğunda sen bir laf edemediğinde o zaman dersin ki ah keşke o gün okusaydım o kitabı, bana ne kazandıracak demeseydim dersin. Böyle bir mantık var mı ya? O bana para kazandırmıyor, bu bana para kazandırmıyor. E ne yapayım? O zaman hiçbir şey öğrenmeyeyim. Hiçbir şey yapmayayım. Sade para kazanana odaklıyım. Onu da yapmıyorsun zaten. Onu da yapmıyorsun. Yapsan zaten şimdi çok zengindin herhalde. En azından bir feraha kavuşmuştun biraz, öyle mi? Evet. Arkadaşlar bu sözümüzü bakın mutlaka ezberleyeceğiz. Bu sözümüzü nerede kullanmamız gerekiyor? Bu sözümüzü bir tembellik hasıl olduğunda, çalışma isteği gelmediğinde kendimize bunu telkin edeceğiz. Diyeceğiz ki tembellik iki çocuklu bir anadır Abdullah. Kızının adı açlık, oğlunun adı hırsızlıktır. Sen açlıkla mı terbiye olmak istiyorsun? Sen hırsız mı olmak istiyorsun? Hayır, istemiyorum. Bu onurlu insanların, değerli, kıymetli insanların, başarılı insanların yolu değil. Ben çalışacağım arkadaş. Elimden geldiği kadar hangi imkanım varsa onları çalışmak için kullanacağım. Aç YouTube'a video yap. Bedava para mı istiyorlar?
Elimde bir telefonum var, bir kitabım var. Açacağım YouTube'u, video yapacağım. Video atacağım. Yap. Kimse sana yapmıyor demiyor. Kimse senden para istemiyor. Bedava. Herkesin evinde Wi-Fi var. Elindekilerle yapman gerekeni o anda yap. Vazgeçme. Yarın yapacağım deme. Yarıncılar helak olmuştur buyuruyor. Üzülürsün. Çünkü ben de aynı yola düşüyorum. Ben de üzülüyorum. Ben de sıkıntı çekiyorum. Tembellik ediyoruz. İrademize hakim olamıyoruz. Yapmamız gereken işleri yapmıyoruz. Bu sefer hep geri kalıyoruz. Hayattan hep geri kalıyoruz. Zamanında atmadığın adımlar için zamanı geçtikten sonra otuz bin adım atman gerekiyor bir adım yerine. Ve bu seni yoruyor. Bu seni yoruyor arkadaş. Yapma yapma. Bak benim yaşım otuz. Benim yaşım otuz. Atmadık adımları. Şimdi bak hırpalıyoruz kendimizi. Çabalıyoruz. otuz bin adım atıyoruz şu an. Bir adım normalde atsaydık gününde şimdi otuz bin adım atmak zorunda kalmazdık. Siz bir adım atın da bugün gün geldiğinde otuz bin adım atmak zorunda kalmayın. Evet. Sizleri seviyorum. Bu sözü de mutlaka ezberliyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Ben yazacağım zaten on dakika boyunca kronometre vasıtasıyla tembellik iki çocuklu bir anadır. Kızının adı açlık, oğlunun adı hırsızlıktır. Victor Hugo'nun sözü. Diyeceklerim bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Sizleri seviyorum. Ben Abdullah Ormancı. Videoyu beğenmeyi, değerli yorumlarınızı videonun altında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.